Orman Bakanlığı hemen Zeytin'e destek attı. Hemen Zeytin'i Serkan Köymen'den rica edeceğim bir canlı yayında size öncelikle göstersin. Zeytin'den bahsediyoruz. Evet. Şu an ben mı? Evet.
Bizi yaramaz ya.
Tüm dünya aslında onu bir kargo kutusunun içerisinde sıkıştırılmış bir şekilde hatırlıyor. Herkesin kalbine aslında o görüntüler yer etmişti. İstanbul Havalimanı'nda ekipler tarafından yapılan bir operasyonun ardından Zeytin tespit edilip kurtarılmıştı ve e, Türkiye'nin baktığı, aslında yuvası olduğu Zeytin için olacak. O esnada da canlı yayın konuğum e, Kadir Çokçetin, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürü. Hemen bizim sorularımızı cevaplayacak. Öncelikle şimdi iade süreci için buradayız. E, nasıl bir iade süreci olacak? Bu arada Zeytin'i de biliyoruz.
Zeytin sizin de bahsettiğiniz gibi yakalandığında aslında yani el konulduğu, salıncakta sallanıyor, bakıcılarıyla güreşiyor. E, keyfi de gayet yerinde, hayata daha umut dolu bakıyor.
Ayrıca özgüveni de yerine gelmiş. Çünkü biz hep gözleriyle ve korkmuş halde hatırlıyor.
Tabii.
Peki iade süreci için bir CITES protokolü olduğundan da bahsedeceğiz.
Olmadığını araştırdık. E, çünkü goriller sosyal hayvanlar. E, gittiği ortamda eğer başka goriller yoksa onun sosyal olarak olumsuz etkileyeceği, gelişimini olumsuz etkileyebileceği ihtimalini düşünerek bu koşulları sağlayıp sağlamadığını ve bu, e, bu sözleşme gereği bunlar
Geçen sefer Biz sözleşme yönetmeliğimizi zaten yapıyoruz şu an. Dilerseniz baştan alalım. Evet. Ben yine kesmeyeceğim. Olası bir şey görürsem.
Lütfen kesme.
Olur mu?
Ayağımız düzeldi mi?
Sonrasında hadi başlayalım.
Ayağımız düzeldi mi?
Şöyle ortada gelelim. Evet. Zeytinden bahsediyoruz. Aslında Türkiye zeytine sahip çıktı diyebiliriz İstanbul Havalimanı'nda.
Bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılının son günlerinde İstanbul Havalimanı'nda e, nakil deposunda bir paket içerisinde zeytin ilk karşımıza çıktı. E, bunun uluslararası ticareti yasak olduğu halde e, bir bu şekilde bir ticarete konu edildiği tespit edilince ekiplerimizce el konuldu. Daha sonra e, tabii zeytin ilk bulunduğunda bitkin bir haldeydi. Böyle korku dolu gözlerle bakıyordu etrafına. Ama sonrasında biz onu e, ruhsatlı bir hayvanat bahçesinde steril özel bir ortamda bakıma aldık. Önce o stresini, o korkusunu atması için ve yeteri kadar beslenmesi için bakıcılarımız özel hassasiyetle yaklaştı olaya. Zaman içerisinde zeytin kendini bulmaya başladı. Biraz görüntülerde de görüleceği üzere özgüveni yerine geldi, göğsüne vurmaya başladı, salıncakta sallanıyor, bakıcılarıyla güreşmeye başladı. Şu an keyfi gayet yerinde. Hayata daha umut dolu, daha mutlu gözlerle bakıyor şu anda. İlk geldiğinde altmış iki santimdi boyu, şu anda seksen santime çıktı.
Bir taraftan kilosu da yaklaşık dokuz kilogramdı. Şu anda on altı kiloya yaklaştı. Sağlığı gayet yerinde. Şimdi bundan sonra artık iade sürecini uzun süredir işletiyorduk. Onunla ilgili yazışmaları yapıyorduk. Zeytinin bu uluslararası sözleşmeler kapsamında ihraç edilen ülkeye iadesi talep edilirse iade edilmesi gerekiyor. Ama biz orada uygun ortam var mı? İşte sağlık koşulları, iklim koşulları ve başka gorillerin olup olmadığı, yani sadece gorillerden oluşan bir rehabilitasyon merkezine verilmesi için e, gereken e, önemi ve hassasiyeti gösterdiğimiz için süreç biraz uzadı. E, çünkü zeytinin sağlığı ve güvenliği bizim için önemli olduğu için bu süreci biz e, biraz hassasiyetle yürüttük. E, şu anda o sürecin de sonuna geldik. E, yakın bir zamanda zeytini e, uğurlamayı planlıyoruz. E, bunun için gerekli taşıma koşullarını Türk Hava Yolları ile birlikte o süreci yönetiyoruz. Onun hazırlıkları da sona yaklaşmış durumda. Ee, İnşallah yakın zamanda e, zeytini uğurlayacağız Nijerya'ya. Yani dediğim gibi ilk geldiğinde özgüveni çok düşük seviyedeydi. Korkuyordu. E, Hatta yemek yemekte bile zorlanıyordu. Bakıcılarımız onunla saatlerce gece gündüz yanında durarak ona yemek gerekirse kendileri de yemek yiyerek ona yedirmek için uğraştılar. Bayağı bir efor sarf ettiler. Çok duygusal olarak da çok yakınlaşma oldu tabii. E, Şu an hem bakıcıların dışında Türkiye'de bütün kamuoyunun da ilgisini çekti. Biliyorsunuz bir anket düzenlendi, isim yarışması gibi. Bakanlığımızın düzenlediği bu ankete vatandaşlarımız çok yoğun katılım gösterdi ve ismi en son Zeytin olarak belirlendi. Zeytin oyun oynamaktan hoşlanıyor. Biraz görüntülerde de belki görünecektir. Salıncakta sallanmak, bir şeylere tırmanmak, işte bakıcılarıyla güreşmek gibi şeyleri çok seviyor şu anda. Onlarla ilgileniyor. Yani şöyle dediğim gibi kamuoyuna mal olduğu için artık bunu biz kurum olarak da hem yazışmalarımızda hem bundan sonraki süreçte de zeytinin artık hangi koşullarda bakıldığının ülkemiz tarafından takipçisi olacağını bildirdik Nijerya'ya. Bunu da tabii ki ilerleyen süreçte takip edeceğiz. Yer yerde böyle kamuoyuyla da bunları paylaşmayı planlıyoruz. Bu süreçte de ilk olarak e, zeytinin e, havalimanında bu kaçak ticarete konu edilmesini tespit eden gümrük muhafaza memurlarımızdan, Doğa Koruma Milli Parkları ekiplerimize, Tarım Orman Bakanlığı çalışanlarımıza, bize bu konuda destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Bakanımız da süreci çok yakından takip etti başından beri. E, Bakanımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bir kargo uçağında küçük bir kutunun içinde ürkek gözlerle Türkiye'ye merhaba diyen Zeytin için sekiz aylık misafirliğin sonuna gelindi. Şimdi onun için Nijerya'ya dönme vakti.
Nasıl gerçekleşecek? Çünkü aslında bunun için bir devreye yapıyoruz.
Nijerya'dan bahsedelim.
Onu çektim.
Yakın zamanda inşallah e, zeytini
Gözleri de sizde şu anda.
Evet. Gerçekten zeytini bu, bu şekilde görmek hepimizi mutlu ediyor.
Aslında hatırlarsanız bakanlık da isim konusunda
Evet. Biz tabii Nijerya hükümetiyle, yetkilileriyle yazışma halindeyiz resmi olarak. Bittikten sonra da
İlk zamanlarında aslında
Arkadaşım.
Kim var şimdi?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ayrıca mutlu ediyor.
Gözleri sizde şu an.
Evet. Ayrıca mutlu ediyor.
Gözleri sizde şu an.
Evet.
Bakıcılarımız diye veteriner hekimlerimiz, bakıcılarımız ve sürecin sağlıklı yürütülmesini sağlayan tüm ekip.